Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nesta'in. Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Şimdi harfi cerlerin kullanım şekillerine göre sınıflandırmasını görün. Avamil okuyan kardeşlerimiz bu konuyu bilmesi lazım. Levla sadece zamirle kullanılıyor. Sadece isimle kullanılan kaf, hatta, rubbe, müz, münzü, vavul kasem, tavul kasem. Bunlar hep zamirle kullanılıyor. Özür diliyorum, isimle kullanılıyor. Hem damirle hem de isimle kullanılan var. O da ba, min, ila, an, ala, lam, fi, hala, ada, haşa. Bunlardan ba, min, ila, an, ala, lam, fi, fiye kadar olan 2, 4, 6, 7 tanesinin harfi cerle kullanımlarını sizinle paylaşacağız. Gözünüz aşina olsun. Kur'an-ı Kerim'de gelince tanıyasınız. İlk minle başlıyoruz. Minhu, minhuma, minhum, minha, minhuma, minhunne, minke, minkuma, minkum, minki, minkuma, minkunne, minni, minna, minna. Fi'nin kullanımı fihi, fihime, fihim, fiha, fihime, fihinne, fike, fikuma, fikum, fiki, fikuma, fikunne, fiyye, fina, fina. Lam harfi ceri lehu, lehuma, lehum, leha, lehuma, lehunne, leke, lekuma, lekum, leki, lekuma, lekunne, li, lena, lena. Ba harfi cerin damirle kullanımı bihi, bihima, bihim, biha, bihima, bihinne, bike, bikuma, bikum, biki, bikuma, bikunne, bi, bina, bina. Son olarak da an harfi ceri anhu, anhuma, anhum, anha, anhuma, anhunne, anke, ankuma, ankum, anki, ankuma, ankunne, anni, anna, anna.
Kıymetli kardeşlerim, bütün harfi cerlerden sonra gelen damirler mebnidir. Lafzlarında hiçbir değişiklik olmaz. Sadece mahallerini cer eder. Bu harfi cerlerin hepsi kendisinden sonra isim olup damir olan, bu hani ismin damir kısmından olan bunların hepsini mahallini cer eder. Mahallen mecrurdur.